Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Şampiyon Ligi'nde maçlar atacağız. Buradaki bu dev destesiyle maçlar atacağım. Gelin direkt maçlarımıza geçelim. Şu anda benim bir ana destem yok. Ana deste arıyorum aslında. Eski main'ime de dönsem mi acaba diye düşünmüyor da değilim. Ben eskiden golem oynuyordum arkadaşlar. Beni eskiden beri takip edenler bilir. Golem oynuyordum. Golem oynamayı seviyordum. Ancak bu Pekka ve Mega Şövalye evrimi geldiği sezonu hatırlarsanız o sezon ben bıraktım oduncu <laughs> oduncu diyorum bak, şeyde arenada iki tane oduncu olunca oduncu dedim otomatikman. Oduncu değil. Bıraktım golem oynamayı. Çünkü gerçekten hani şey yoktu. Nedir onun adı? Kazanmanın neredeyse ihtimali kalmamıştı yani şeyle. Abi o çok vuracak ya. Şöyle bir çarpma atsam. Tamam. Güzel. Sıkıntı yok. <coughs> O sezon golem oynamayı bıraktım. O sezondan beridir de hep böyle ben meta desteleri oynuyorum. Meta'da hangi deste olursa o desteği oynuyorum falan. Yani benim o sezondan beridir. Abicim hadi git başka yerde sür bisikletini be. Ha? Teyze. Teyze değil lan sen, gözüm de görmüyor ki. Neyse işte. O sezondan beridir ben deste arayışındayım. O sezondan beridir ben hep meta olan desteleri oynamaya çalışıyorum. Ancak böyle de çok da rahat değilim yani. Aslında şey istiyorum bir tık. Adamla aynı desteği kullanıyoruz ama adam Prenses Kulesi kullanıyor. Ben Hançer Düşesi kullanıyorum. Tek farkımız bu. Ve adam şimdi kulemizi alacak. Bir farkımız da o. Onun dışında bir farkımız yok. <coughs> Şöyle ufak da olsa bir durduralım en azından. Şunu da attım. Bir vuruşta almasını engelledik. Tamam, adam kulemizi alamadı. Bir de devi 13 seviye adamın. Tek farkımız bu. İşte böyle de dediğim gibi rahat değilim ama bilmiyorum, böyle kendime uygun böyle tam olarak bir deste de bulabilmiş değilim ya. Yani gerçekten şeyim, nasıl diyeyim, böyle çok böyle aradayım, böyle çok kararsızım falan. <coughs> Bilemiyorum. Bugün de bir golemi deneyeyim dedim de harbiden yok yani, oynanmıyor arkadaşlar. Gerçekten hani oynanacağı yok bence. Şöyle bir çarpma atalım. Bir şey diyeyim bak, ben buradan da bir oduncu atayım, çift tarafı saldıralım. Hangi tarafı savunacağını şaşırsın derken o tarafa yıldırım attı. Tamam. Biz buraya bir bombacı atalım. Güzel. Hangi tarafa daha çok vururuz acaba? Bence sağa daha çok vuracağız gibi. Evet. Gerçekten de öyle oluyor şu an. <coughs> Savunmayı devle yapalım. Bu arada hastayım. Yani Elazığ'a geldim. Şehir değiştirdim. Hasta oldum. Buraya geldim. Bizim memleket şeydi ya, sıcaktı. Buraya geldim. Hava bir soğuk bir şey. Adam kötü bir dev attı. Oduncu kulede ve o kulesini almış olduk. Gayet güzel.
<coughs> Hava öyle bir soğuktu ki yani şey aldım. Bugün de hava güzel. Bilmiyorum, geri düzelecek gibi, ısınacak diyorlar havalar ama bilemiyorum. Bir de aksi gibi hani şey oldu, ben yanıma kalın bir şey de almadım. Bir sweatshirt bir de ceket aldım. Hava zaten sıcak diye, zaten bahar ayı gelmiş yani daha yanımda niye kışlık getireyim dedim. Kışlık bir şey getirmedim o yüzden. O da benim hatam oldu işte. Gerçi getirsem de giymezdim herhalde. Çünkü bundan sonra havalar ısınacak diyorlar. Ki bugün de gerçekten böyle bir bahar havası var dışarıda. Bilmiyorum. Hayırlısı artık ya. Sonuç olarak hasta oldum arkadaşlar. <laughs> Dün de o yüzden video gelmedi. Şu anda da hala hastayım ama kanalda videosuz kalsın istemiyorum. O yüzden dedim videomuzu çekelim. Videosuz bırakmayalım kanalı. Ama kısa bir video olacak, bilginiz olsun. Yani 3 maç atacağım toplamda. Bu ikinci maçımız zaten şu an. Bundan sonra <coughs> bir maç daha atarım. Eyvah eyvah, adamın oynadığı deste neymiş öyle ya. Tamam, bizim destemiz de masum değil ama. Neyse şöyle bir yıldırım atalım bakalım. Boss Haydut yine ölmedi. İnşallah vurmaz o şekilde kuleye. Tamam, vurmadı. Buna bir çarpma atmam gerekecek mi? Keşke yo, atmam gerekmedi, tamam. Barbarlar vuracak biraz ama ne yapalım? Çok vurdular ya. O kadar vurmalarını beklemiyordum. Sağlam bir hasar yedik sol tarafa. Ama geri hallederiz diye düşünüyorum. İşte şu anda da böyle <laughs> konudan konuya atlıyorum. Şu anda da hala deste arayışındayım. Hala böyle tam olarak desteme karar verebilmiş değilim. Aslında şey yapacaksın ya bu oyunda gerçekten. <clears throat> Yani <coughs> meta destesi oynayacaksın. Eğer şey olmak istiyorsan, nedir onun adı? Yükseklere çıkmak istiyorsan, iyi bir derece yapmak istiyorsan, iyi bir derecede bitirmek istiyorsan sezonu, meta destesi oynayacaksın. Güçlü olan desteği oynayacaksın ki o şekilde bitireceksin bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani bence öyle hocam. Şöyle bir yıldırım atayım. Kuleye değdirmiyorum biliyorum ama kuleye değdirsem büyülü okçu ölmezdi. O yüzden kuleye de değdirmek istedim ki Mega Minyon bir tık yaşasın. Hayalete de vurdu. Kuleye de vurur şimdi oradan. Bir tane daha vursan kuleye. Heh, tamam güzel. En azından yıldırımın hakkını verdik. Öyle diyebiliriz. Boss haydutu var ama benim de elimde prensim var. <coughs> Adamın destesi garip bir deste. Aa bu yok lan, elit barbarı var. 3 silah şöyle koç. Aa bu şeydi, geçen sezon vardı böyle bir deste bak. Şimdi hatırladım, böyle koçbaşılı kraliçe vardı sanki boss haydut yerine. Büyülü okçu yoktu. Adam birazcık değiştirmiş desteği. Ufak böyle değiştirmiş. Kendi kafasına göre bir deste yapmış. Şöyle bir yıldırım atsam yine büyülü okçu ölmeyecek gibi ama. Yo, öldü tamam. Şey atmadı bu sefer. Nedir onun adı? Elit Barbar atmadı. O yüzden tamam, şimdi attı Elit Barbar ama o Elit Barbar çok da şey yapmayacak gibi. Silahşörü de kötü attı. O evrimli olunca da kuleye ulaşmayacak maalesef. Ama dev vuruyor şu an. Hiç sıkıntı yok. Gayet güzel. Mega Minyon da vuruyor. Bir tane daha vur. Tamam.
Aa, aldı lan kuleyi. Hiç beklemiyordum ha. Prensle savunalım onu. Gayet güzel. Hiç sıkıntı yok. Tamam, o maçımızda kazanmış olduk. Dediğim gibi arkadaşlar, yani şey yapmak istiyorsanız, rahat etmek istiyorsanız, maç kazanmak istiyorsanız aslında meta destesi oynayacaksınız ama <coughs> böyle de benim içim rahat değil. Ben hani böyle şey olsun istiyorum. Bir tane böyle main bir destem olsun ya. Yani tamam, meta destesiyle oynayalım oynayalım da bir main destemiz olsun diye düşünüyorum ben şahsen. Ama karar da veremiyorum, bilemiyorum. Bir maç daha atalım, bu da son maçımız olsun. Dediğim gibi hastayım zaten. Çullu Pester videosu da gelecek. 2 video yükleyeceğim yani kanala. O yüzden <clears throat> bu da son videomuz olsun. Son videomuz diyorum. Son maçımız olsun. Allah korusun, son videomuz niye oluyor ya? Son videomuz olmasın hocam. Çarpmayı evrimini döndürmek için hem de bombacı atmak için attım. Birazcık vurdu domuzcuklar. İki kulemize birden ama olsun, ne yapalım. Yapacak bir şey yok. Aa, ben iksirini dolu bekliyormuşum. Çocuğum öteden gidin çocuğum. Oğlum yavrum hadi. Gidin öteden gidin. Ne yapıyorsanız ötede oynayın hadi. Bu arada yine şeydeyim. Elazığ'a <laughs> geldiğim için yine parkta çekiyorum videoları. Adam yıldırımımız olduğunu biliyor olmalı ki kraliçeyi oradan attı. Güzel attı yani. Ama o iskeletler <laughs> kötüydü. Lan benim de övdüğüm 2 gün yaşamıyor arkadaş ya. O prens alır o kuleyi, ben sana diyeyim. O prens o kuleyi alır. <coughs> Bu adam da çok çabuk kaybetti maçı ama. Niye böyle oldu hocam? Yani gerçekten kraliçeye atmana hayran kaldım. Ama sen tuttun iskeletleri yanlış attın. Prense yem ettin yani. Tam tersi benim işime yaradı. Yıldırım atmama da gerek kalmadı. Biraz daha önden atsa topla birlikte yıldırım atardım. Adam da onu bildiği için özellikle köprüden bastı. Ama ne özellik bastı ne iskeleti tutturabildi. Ve sanırım buna maçı saldı. Yanlış şey yapmadıysam, <laughs> yanlış anlamadıysam. Güzel. Güzel. Bir maç daha atmayacağım bu arada. Bu video burada sonlanacak. Yapacak bir şey yok. Adamın hatası arkadaşlar. Ben ne yapayım? Ben mi dedim kraliçeyi öldür diye? Kraliçeyi öldür, maçı sal, maçı sal diye ben mi dedim? Yok, ben demedim. O yüzden bu ne anasını satayım? Böcek mi bu ya? Enseme bir şey girdi de anlamadım. Kaşındırdı. Neyse. <coughs> Dediğim gibi kısa bir video oldu arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Hastayım. Bir video daha çekeceğim zaten. Çullu Pester'da da şimdi video çekeceğim. Artık böyle idare edin işte, ne yapalım. Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Desteklerseniz sevinirim. Desteklemezseniz canınız sağ olsun. Daha sonra görüşmek üzere <coughs> diyemiyorum. <coughs> Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.